Bugünlerde herkesin gözü onun üzerinde. Honda Civic dört kapı.
Bu Hayati'nin cüzdanı. Kat kat kart koleksiyonu. Bu da benim. Bu da tek kredi kartım Şekerbank Visa. Nakit avans ve alışveriş faizi düşük. Daha az ödüyorum. Üstelik benim limitim <laughs> bu kadar. Hayati'ninki şu kadar. Benimki Şekerbank Visa.
kırk beş yıllık performansıyla Şekerbank bildiğiniz gibi değil.
Burası Petlas. Burada traktörüyle, kamyonuyla, kamyonetiyle, iş makinesi, otobüsü, uçağıyla Türkiye için lastik üretiliyor. Burada yüksek ihracat hacmiyle dünya için lastik üretiliyor. Petlas, Türkiye'nin lastiği. Olmazsa olmaz.
Var mı benden iyi dans eden? Senden, benden, bizden.
Müzik farklı, figürü farklı, hareket farklı.
Açık seçik, açık seçik, ortada.
Merhaba, kolay gelsin.
Bu Demir Bey değil mi ya?
Arkadaş da bankacı herhalde.
Evet, bankacıyım. Sizce de artık bazı şeylerin değişmesinin zamanı gelmedi mi?
Sor bakayım neyi değiştirecekmiş?
Biz aramızda ne güzel eğleniyorduk. Siz neyi değiştireceksiniz?
İşin rengini, şeklini değiştirmeye geldim.
Neyini neyini?
Tavrını, tarzını, havasını, ortamını... Kısaca bankacılığı kolaylaştırmaya geldim.
Tamam tamam tamam, dansını görelim, dansını.
Tabii, neden olmasın? Senin için. Sadece senin için. Demirbank Bireysel. Bankacılığı sizin için çok kolaylaştırıyoruz.
Demirbank iyi günler diler.
Oğlum sen şaşırttın kendini galiba.
Sağlık ve lezzet istiyorsanız.
Kimi fırında sever, kimi spagetti, kimi salçalı soslu, kimi maydanozlu. Herkesin bir makarnası var, sizin makarnanız hangisi? Kimi peynirli sever, kimi balıklı, kimi kıymalı yer, kimi mantarlı. Herkesin bir makarnası var, sizin makarnanız hangisi? Herkesin bir makarnası var, sizin makarnanız hangisi?
Türkiye Makarna Sanayicileri Derneği.
Yalıtım mı? Yalıtım da ne la İzo kardeş?
Duvarlara, çatıya izocam kaplamak lazım.
E duvara sıva yaptık ya, daha ne yapak babu?
Yani üzerine ceket giydin ama içinde hiçbir şey yok. Oldu mu şimdi Üzeyir Kalfa?
Ha benim ördüğüm duvardan Hami'nin frikikleri bile geçemez da.
Yalıtımsızsa ben bile geçerim. Ama burayı yalıtırsak... İzocam sayesinde yazın terlemek, kışın üşümek yok. Ama daha önemlisi yakıt parası ödemekten kafayı üşütmek yok.
Ula Cemal, ha bu İzo'ya demli bir çay kat gel bakayım.
Bu İzo yalıtımı da öğretecek, tasarrufu da. Çünkü İzocam akıllı yalıtım, akıllı yatırım demek.
Hani kasetçiydi la?
Küçükken benim için özgürlük her fırsatta evden çıkmak demekti. Vay Şener! Neyin var gene?
Annem salmıyor.
Nereye?
Gezmeye.
Canım tek başına gezilmez tabii. Atla sepete gidiyoruz.
Hadi böyle yere gidiyorlar.
Sıkı durun. Eskiden evden çıkmak özgürlüktü. Bugün de tam tersi. Özgürlük istediğim zaman evimde kalabilmek demek. Mesela acil ödemem var. Ama bankaya gitmek istemiyorum. Hemen Pamuk Bank diyaloğu arıyorum. İşlerimi telefonda konuşarak hallediyorum. Ya da bilgisayarımda Pamuk Bank internet şubesine giriyorum. İster kredi kartı ödemesi, ister havale, istediğim zaman yapıyorum. E tabii bize bu özgürlüğü verebilmek için acayip bir altyapı kurmak lazım. Teknolojiyi özgürlükten yana kullanmak lazım. Pamuk Bank öyle yapıyor.
Türkiye'de bir banka teknolojiyi ilgi, kolaylık ve güler yüze dönüştürmeyi başardı. Pamuk Bank. Genç Pamuk Bank.
Günaydın. Herkese mutlu
Artık kendime bakmamın zamanı geldi.
Bir de bunu dene.
Nivea For Men Aftershave Balsam. Erkek cildini yumuşatır, ferahlatır ve yakmadan mükemmel bir bakım sağlar.
Bir değişiklik var mı?
Olmaz mı?
Nivea For Men Aftershave Balsam. Tıraştan hemen sonra.
Topkapı Sarayı, görkemli tarihimizin en değerli varlığı. Kültür ve tarih değerlerimizi korumamanın bedeli onları kaybetmektir. Topkapı Sarayı'nın restorasyon ve temizlik çalışmaları için C İ F, Kültür Bakanlığı ile birlikte tarihi yenileme projesini başlatıyor. Sarayın duvarları beş yüz yıllık tarihinde ilk kez yenileniyor. Satın aldığınız her cifle siz de bu projeye bir katkıda bulunuyorsunuz. Geçmişin ışığı gelecekte de parlasın.
Seninle Bir dakika.
Peki bir dakikacık daha.
Bizim için sözleriniz dakikalardan daha değerli. Gelin kendinizi tarif edin. Ekonomik, standart ya da profesyonel. Yeni Turkcell tarifelerinden birini seçin. Ekonomik iletişime geçin.
Mutfak ve banyo için bir tek temizleyiciye ihtiyacınız var. Cif Krem. Cif Krem öyle güçlü ki mutfaktaki yağ lekelerini, kurumuş yemek artıklarını kolayca temizler. Banyodaki sabun ve kireç artığını, vücut kirini olmadan yok eder. En zor kirler olmadan sizi yormadan çabucak temizlenir. Cif Krem'le her yer tertemiz, pırıl pırıl. Olmadan yorulmadan hem mutfakta hem banyoda. İşte Cif gücü.
Anneciğim, tank yapabilir miyim?
Tabii. Önce bir buzdolabına bak istersen.
Tank gerçek meyve tadıdır.
Anneciğim harikasın.
Bittim. Hiç halim kalmadı.
Banyo ve mutfaklarda oyuncu değişikliği zamanı. Arçelik eski çamaşır makinenizi yirmi, eski fırınınızı on milyona alıyor. Yerine yepyeni Arçelikleri uygun ödeme koşullarıyla veriyor. İster peşin, ister taksitle. Arçelik yetkili satıcılarına uğrayın, değiştirme kampanyasından yararlanın.
Yeni Pril makinenin üstün temizleme gücü TÜBİTAK Marmara Araştırma Merkezi gözetiminde yapılan testlerle de kanıtlandı. Yeni Pril makine. Daha iyisi yok.
İşte Arena'nın gücü. Arena yıllardır sürüncemede kalan bir cinayeti aydınlattı. Kumarhaneler Kralı Ömer Lütfü Topal'ın emriyle öldürülen Bülent Fırat'ın katillerinden biri her şeyi Arena'ya itiraf etti.
Neresine sıkacağım dedi, kafasına sıkacaksın dedi. Bütün on altıyı boşalttı.
Tetikçiler Bülent Fırat'ı öldürürken kullandıkları üç tabancayı cinayetten sonra ne yaptılar?
Ben silahları verdim.
Yarın akşam Arena'nın canlı yayınını sakın kaçırmayın. Çünkü müthiş gelişmeler olacak.
Amerikan Express Kart size moda dünyasının kapılarını açıyor. Amerikan Express Kart sadece Akbank'ta. Siz de Akbank şubelerinden kartınızı kolayca alın, yaşamınızı kolaylaştırın.
Amerikan Express Kart. Bu kart şart.
Bak, bak.
Hayret Ay, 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 bak, bak, bak ne yapıyor, bak, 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 bak. Var mı böyle bir rahatlık ya?
Ee, dur, dur bakayım, hiç fena görünmüyor ama.
Boş versene.
Buyurun buradan yıkın.
Heh, takıldık kaldık, gitmez o şimdi.
İnanamıyorum.
Hey.
Hadi tatlım, tatlım yürüsene hadi.
Gitmeye karar verdiğinde haberimiz olsun, tamam mı?
Opel Corsa. Güçlü Ecotec motoru ve geniş iç mekanıyla sürprizlerle dolu bir otomobil. Yeni Opel Corsa. Düşündüğünüzden çok daha fazlası.
Şimdi benim elim bankaya gider. Gider de adres neydi ya? W W W Heh! Garanti. E tabi. Garanti nokta com nokta tr. Garanti nokta com nokta tr. Garanti nokta com nokta tr.
Bankaya kadar yorulmayın. Havaleden repoya her işlem için Garanti'nin bedava internet şubesini tıklayın.
Garanti nokta com nokta tr.
Raks sıcaklığı.
Raks, dünyanın mutluluğu.
Sağlık ve lezzet istiyorsanız.
Herkesin bir makarnası var. Sizin makarnanız hangisi? Herkesin bir makarnası var. Sizin makarnanız hangisi?
Türkiye Makarna Sanayicileri Derneği.
Seninle bir dakika. Peki bir dakikacık daha.
Bizim için sözleriniz dakikalardan daha değerli. Gelin kendinizi tarif edin. Ekonomik, standart ya da profesyonel. Yeni Turkcell tarifelerinden birini seçin. Ekonomik iletişime geçin.
Affedersiniz. Ne var ne yok?
on iki aya kadar vade var.
Ödemeleri düşünmek yok.
Çok doğru. Şimdi İstikbal'de yatak odası takımlarından yemek odasına, aksesuarlardan genç odasına bütün panel mobilya ürünleri vade farksız, peşin fiyatına tam dört taksitle. Bu kampanyada yok yok.
Ne oluyor burada?
Çank yeni televizyon aldı.
Ne? İçeride iki tane var.
Ha, senin televizyonun var Çang delirtmek. Çang bir kanala gidiyor, ses gümbür. Gidiyor öbür kanala. Ha, ses yok. Aç ses, kapı ses. Yeter.
Çank haklı. Sadece Siemens'te bütün kanalların sesini aynı seviyede muhafaza eden V L sistem var. Onun için Siemens televizyon aldı.
Sağ ol Simon.
Siemens televizyon sinirlere iyi gelir.
Eve yine sırma gelmiş. Sırma yokken evde mutluluk eksikti. Çünkü babam yasaklıydı. Babam açlıktan ölmek üzereydi. Sonunda annem eve sırma diye birini getirdi. İşin uzmanı bu dedi. Uzman yasağı kaldırdı, babam da kurtuldu.
Komili sırma mısır özü. Yasaksız mutfaklar, özgür sofralar için.
Akıllı erkekler de falım taşır yanında.
Şekersiz saf falım, dişine de bakar, falına da.
Bugünlerde herkesin gözü onun üzerinde. Honda Civic dört kapı.
Bak Tekin'cim, işin önemini biliyorsun. Dünyanın en büyük perde üreticilerinden birinin reklam filmini çekiyoruz. Taç perde. Filmi de kendisi kadar mükemmel olmalı. Şunun güzelliğine bak. Çocuklar, bir sorun olsun istemiyorum. Her şey hazır değil mi? Oyuncu bu mu?
Evet.
Geç şöyle. Taç bu.
Dört.
Perdeyi görüyor musun?
E, görüyorum.
Taç perde bu.
E, bir, iki.
Nereden buldunuz bunu?
Ajanstan yolladılar.
Bak şimdi, perdeye yaklaşıyorsun.
Evet.
Parlak ipliği, sık ve net desen boşlukları, yumuşak dökümüyle taç güpür diyorsun. Tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım.
Hadi.
Motor! Niye başlamıyorsun motor diyorum?
Ben motor muyum?
Başka oyuncu yok muydu?
Bunu yolladılar.
Ee, tamam canım, bir kez daha çekiyoruz. Taç güpür diyeceksin, tamam mı? Başla.
Parlak ipliği, sık ve net desen boşlukları ve yumuşak dökümüyle taç kıpır. Ay, taç kırıp. Grup. Az kalsın yapıyordum.
Atın bunu dışarı. Kovuldun!
Ne diyorsun?
Kaliteli güpürün markası Taç diyoruz. Durun! Vestel hem sizi hem de eşinizi mutlu edecek eşsiz bir fırsat sunuyor. Şimdi kampanyadan yararlanarak Vestel Q elli beş ekran televizyon alan herkes otuz yedi ekranı da birlikte götürüyor. Siz de Vestel'e terfi edin, rahat edin.
Viennetta yemek için en ilginç fırsatı yaratıp bize yazan altı çifte Milano, Londra veya Paris'te bir hafta tatil ve yılbaşı alışverişi için iki bin dolar. İlk altı bin kişiye çerçeve ve anında on binlerce bedava Viennetta. Unutmayın, her fırsatta Viennetta.
Sağlık ve lezzet istiyorsanız.
Herkesin bir makarnası var. Sizin makarnanız hangisi? Herkesin bir makarnası var. Sizin makarnanız hangisi?
Türkiye Makarna Sanayicileri Derneği.
Niye getirdiniz ulan beni buraya ha?
Şimdi Bellona'da her şey peşin fiyatına taksitle. on bir aya varan vadelerle. Uzun lafın kısası.
En baba kampanya Bellona'da, anladın mı?
Peki ilk kim?
Pepsi. Generation Next.
Ciddi bir yarışma yapılıyor burada. Bunlar da kim?
Neyse durun bir seyredelim bakalım, sonra karar veririz.
Bir yarışmada bir adabı var canım.
Hmm, amma da hava attılar.
Kinetics bu. Havada atar, fark da atar.
İşte dünyanın ilk jel çamaşır deterjanı Persil Jel. Persil Jel içerdiği daha fazla aktif madde sayesinde dokulara derinlemesine nüfuz ederek tüm lekeleri çıkarır, benzersiz temizlik sağlar. Persil Jel, konsantre yeşil güç.
Ne bu surat, ne bu ses?
Bu televizyon beni hasta ediyor abi ya.
Merak etme, ilaç gibi kampanya geliyor.
Büyük gazeteden büyük kampanya geliyor. Türkiye teknoloji harikası Vestel'e terfi ediyor. Gözler bu dev kampanyada. Pırıl pırıl görüntüleri, capcanlı sesleriyle Vesteller evinizde.
Oo, ne de güzelmişim.
Sen değil, Vestel güzel kardeşim.
Uzaktan kumandalı, otomatik kapanabilir. Kablolu yayınlara uygun.
üç yüz doksan dokuz.
Aşağı.
üç yüz elli dokuz.
Daha aşağı.
iki yüz doksan dokuz.
Daha aşağı.
iki yüz seksen dokuz, iki yüz yetmiş dokuz. Nasıl yani?
Sadece, sadece yüz doksan dokuz sezonla.
Yarı fiyatına geliyor.
Hesabını bilenler kazanıyor.
Yarın tüm Türkiye gerçek televizyonlara kavuşacak. Hürriyet sezonla birlikte.
Türkiye sarsıldı. Translator'la bilgisayar kampanyası başlatan Radikal yine yok sattı. İngilizce bilen ve öğrenmek isteyen herkes mutlaka almalı. Bütün sözlüklerden daha çok kelime ve deyim biliyor.
Kapasite yüz on bin kelime.
Kaçıranlar bulamayanlar. Üzülmeyin, siz de alacaksınız. Bu mucize Translator bilgisayar herkese altmış dokuz değil, sadece kırk dokuz. Evet, yanlış duymadınız. Sadece kırk dokuz Yaşam Gazetesi'yle. Yarın mutlaka Radikal'le Yaşam Gazetesi alın.
Milliyet'ten yine dev, dev, dev kampanya. Bu kampanyanın starları otuz yedi ekran ve elli beş ekran Profilo televizyonlar.
Bu kampanyada pas yok, iflas yok.
Televizyon keyfi şimdi Profilo ile yaşanıyor.
E, kalitesi nasıl peki?
Bu Profilo, kalite kontrol altında. Profilolar milliyet güvencesi altında.
Peki kaç gazeteye?
otuz yedi ekran, yüz doksan dokuz.
elli beş ekran iki yüz elli dokuz. Tekrar ediyoruz. otuz yedi ekran Profilo yüz doksan dokuz, elli beş ekran Profilo sadece, evet sadece iki yüz elli dokuz Yelpaze gazetesiyle.
Ee, bu piyasa değerinin üçte biri eder. Joker bu Joker.
Milliyet'te televizyon keyfini yaşayın.
Yarın Milliyet'te Yelpaze gazetesi almayı unutmayın.
Nasıl yani?
Sadece, sadece yüz doksan dokuz sezonla Türkiye teknoloji harikası Vestel'e terfi ediyor. Hürriyet sezonla birlikte.
Unutabilsem. Sevilen dizi bu hafta soluk kesecek. Arzu tarafından reddedilen Emrah'ın gözü hiçbir şey görmüyor. Genç sanatçı bunalımın eşiğinde. Albayrak İmparatorluğu'nun başında bulunan Cemse bir yandan babasının katilini bulmaya çalışırken bir yandan da Arzu'yla evlilik planları yapıyor. Gelinlik giymeye hazırlanan Arzu ise mutsuz. Tüm bu olaylar gelişirken sürpriz bir isim Seda'yı arıyor. Emrah'ın ailesi Albayraklara bir kurban daha mı verecek? Ve nihayet şok etkisi yaratan bir televizyon haberi. Deliye dönen Emrah'ı durdurmak artık mümkün değil. Unutabilsem yarın akşam Kanal D'de. Mutlaka izleyin.